Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El Hakimu ve Seyyidul Kariyeti. Hakim, hikmet sahibi anlamındadır. Sıfat müşebbehedir. Ancak biz hakim kelimesini tabip, doktor anlamında kullanıyoruz. Filozof anlamında kullanıyoruz. Bilgi anlamında kullanıyoruz. Burada bilge ya da filozof diyebiliriz. El hakimu, bilge ve seyyidul kariyeti ve köyün efendisi. Bilge ve köyün efendisi, bilge ve köyün ağası. Kâne seyyidul kariyeti yehve kitabeteşşi'ri. Kâne seyyidul kariyeti, köyün efendisi, ağası, kâne yehve seviyordu. Yani hoşuna gidiyordu, seviyordu. Kitabete şi'ri, şiir yazımını seviyordu. Şiir yazmayı seviyordu. Velakinne şi'rehu, lakin şi'rehu, lakin onun şiiri, lakin şiiri, kimin şiiri? Hu, onun şiiri. Kâne zayıfen, kâne idi. Ne idi? Zayıfen, zayıf idi. Lil gayeti, son derece. Lil gayeti ifadesini son derece diye çevirebiliriz. Son derece zayıftı. Evet, köyün efendisi, kâne seyyidul kariyeti, köyün efendisi şiir yazmayı seviyordu. Ancak onun şiiri son derece zayıftı. Zate yevmin, günün birinde, bir gün, cema'a topladı. Kim topladı? Seyyidul Kariye, köyün efendisi topladı. Kimi topladı? El kareviyyine. Kareviyyun, kariyetun kelimesi köy demek. Kariyetun köy. Kareviyyun köylü demektir. Kareviyyun. Tabi kareviyyine yani kareviyyune, kareviyyine ise köylüler anlamındadır. Zate yevmin, günün birinde, bu zate yevmin ifadesini bir kalıp olarak düşünelim. Zate zarftır zaten. Günün birinde, bir günde yani. Cemaat topladı. O seyyidul kariye, köyün efendisi topladı. Kimi topladı? El kareviyyine, köylüleri topladı. Kareviyyine mef'uldur. Yaylan mensup olmuştur.
Ve bede'e başladı. Neye başladı? Yulqi aleyhim kasideten min kasaidihi. Yulqi aslında elqa yulqi, ef'ale yuf'ilu babındandır. Elqa yulqi ilqaen, elqa ef'ale, elqaye. Son hareketler düşüyor illet harfi olduğu için. Elqa attı, sundu anlamında. Ve bede'e başladı. Yulqi sunmaya başladı. Arz etmeye başladı. Aleyhim onlara yani köylülere sunmaya başladı. Neyi sunmaya başladı? Beda yulqi kasideten bir kaside sunmaya, arz etmeye başladı. Kasideten min kasaidihi, min kasaidihi kasidelerinden. Kimin? Hi onun kendisi kendi kasidelerinden bir kasideyi onlara sunmaya başladı. Yani onlara bir kaside okudu. Yazmış olduğu şiirlerden bir tanesini okudu diyor. Seyyid kelimesi sıfat-ı müşebbehedir. Seyyid. Yehva kitabete şi'ri lakinne innenin kardeşlerinden şuradan yapayım. Kâne nakıs fiillerden. Seyyidu onun ismidir. Yehva kitabete şiiri ise fiil cümlesi olarak kânenin haberidir. Mahallen mensuptur. Lakinne gene innenin kardeşlerinden harfun müşebbehun bil fiil. Şi're lakinnenin ismidir, öznedir, mensup olmuştur. Gördüğümüz gibi. Kâne zayıfen cümlesi ise lakinnenin haberidir. Evet. Ve ehlul kariyeti köyün halkı, köy halkı kânû yusaffikûne lehu bihararetin. Kânû yusaffikûne alkışlıyorlar idiler. Alkışlıyorlardı. Kânû idiler. Yusaffikûne alkışlıyorlar. Alkışlıyorlardı. Lehu ona bihararetin. Hararetle onu alkışlıyorlardı. Köy halkı hararetle onu alkışlıyordu. Ve yehtifûne i'caben bi şi'rihi deniyyi. Yehtifûne demek tezahürat etmek, bağırıp çağırmak, tezahürat yapmak. İ'caben hayranlık demek. A'cebe yu'cibu i'caben, ef'ale yuf'ulu if'alen babından. A'cebe hoşuna gitti, hayran kaldı anlamlarındaydı. Burada i'caben hayranlıkla anlamında. Bi şi'rihi eddeni, deni demek ise sıradan, bayağı, kalitesiz yani. Ve yehtifune tezahürat dedik ki kânû Yusaffikûne alkışlıyorlardı ve tezahürat ediyorlardı. İ'caben hayranlıkla bi şi'rihi onun şiirine eddeniyis kalitesiz şiirine deni alçak demek. Aslında ama burada kalitesiz diyoruz. Alçak sıradan olan şiirine hayranlıkla alkışlıyorlardı. Kâne nakıs bir fiildir. Vav onun ismi. Yusaffikûne fiil cümlesi olarak kânenin haberi. Buradaki vav bağlaçtır. Bu yusaffikûne'ye yani şurayı şuraya bağlıyoruz. Alkışlıyorlardı ve tezahürat yapıyorlardı şeklinde çeviriyoruz. Ve kâne hunâke hakimun beynel karaviyyin. Ve kâne vardı, hunâke burada, hakimun bir filozof vardı, bir bilge vardı. Bilge diyelim biz. Ve kâne hunâke burada, orada vardı. Hakimun bilge biri vardı. Beynel karaviyyin köylüler arasında bir bilge vardı. Kâne hunâke hakimun, hakimun kânenin ismi, hunâke de kânenin haberidir. Mukaddem olmuştur, önce gelmiştir. Ve beyn de zarf oluyor sadece. El karaviyyin de mudafı ileyhtir. Mecrur olmuştur buradaki yaylan. Velakinnehu ne var ki o, ancak o lem yusaffik lehu, lem yusaffik alkışlamadı. Lehu ağayı, köyün efendisini alkışlamadı. Ve lem yubdi, ebda yubdi, ef'ale yuf'ilu babından. Yusaffiku saffaka yusaffiku tasfik, fe'ale yuf'ilu tef'il babından. Yubdi ise ebda yubdi, ef'ale yuf'ilu babından. İlleti bir fiil olduğu için biraz kipinde tuhaflık var ama. Evet. Ve lem yubdi, evet göstermedi. Ebda gösterdi. Yubdi, ebda gösterdi. Açığa verdi anlamında. Ve lem yubdi göstermedi lehu ona, o köyün efendisine i'cabehu hayranlığını göstermedi. Ona bir hayranlık göstermedi. Ancak işte köyün şuradan getirelim. Ve kâne vardı hunâke hakimun beynel karaviyyin, köylüler arasında hakim bir bilge vardı, bir bilge vardı. Ancak o bilge onu alkışlamadı ve ona hayranlığını da göstermedi. Ve celese oturdu. Kim oturdu? Yine o bilge oturdu diyoruz. O hakim oturdu. Samiten. Bakın ismi fail fiilden sonra gelmiş. Arak erek diye çeviriyoruz. Ve celese oturdu. Samiten suskun kalarak.
Abisen somurtarak, yani suratını asmış bir halde somurtarak. Fakat sadece somurtarak ve suskun kalarak oturdu. Felefete, lefete döndü, böyle birine yüzüyle dönmek. Felefete hazel emru nazara seyyidi. Estağfurullah, burada lefete, iltefete dönmek. Lefete çekti. Hazel emru bu şey, bu durum neyi çekti? Nazara bakışını, dikkatini. Kimin dikkatini? Es-seyyidi efendinin, köyün efendisinin dikkatini çekti. Felefete, fe bunun üzerine lefete hazel emru nazara seyyidi. Bu durum köyün efendisinin dikkatini çekti. Nazaraya dikkat diyoruz, bakış. Lefete de bakışı, dikkati çekti anlamında kullanıyoruz. Evet, bu durum seyyidin bakışını, dikkatini çekti. Feda'ahu, da'a çağırdı. Kim çağırdı? Seyyid çağırdı. Kimi çağırdı? Hu, evet, hakimi çağırdı. Bu bilgeyi çağırdı. Feda'a çağırdı. Hu onu, o bilgeyi çağırdı. İlâ can, nereye çağırdı? İlâ canibi yanına, hi kendi. Kendi yanına onu çağırdı. Yanına çağırdı. Ve se'elehu sordu. Kim sordu yine? Seyyid diyoruz. Kime sordu? Hu ona. O bilgeye sordu. An ra'yihi onun görüşünü. Ra'y görüş demek. Hi o. Onun görüşünü sordu. Fi kasidetihi kasidede. Hi o yani kendi kasidesi hakkında demek istiyor. Fi kasidetihi kasidesi hakkında onun görüşünü ona sordu. Fekâlel hakimu bilge dedi ki bişecaatin cesaretle dedi ki ya seyyidi efendim yecibu aleyke yecibu gerekiyor aleyke sana ne gerekiyor? Yecibu gerekiyor. Ne gerekiyor? Yecibunun faili yeni geliyor. En tu'iden nazara fi şi'rike. En tu'ide e'ade yu'idu ef'ale yuf'ulu babından e'ade demek tekrar bakmak, gözden geçirmek, yeniden gözden geçirmek anlamında. Mesela e'ade geri çevirdi, tekrar yaptı anlamında. En tu'ide tekrarlaman gerekiyor. Neyi? En nazara bakışını. Yani tekrar bakman gerekiyor demek istiyor. Bakışını yenilemen gerekiyor. Fi şi'rike şiirde. Kimin şiiri? Kesenin. Şiirinde nazarını iade etmen gerekiyor. Ne demek? Yani şiirini tekrar gözden geçirmen gerekiyor. Yecibu aleyke sana gereklidir. Ne? En tu'iden nazara tekrar bakman gerekiyor. Fi şiirike şiirine tekrar bakman lazım.
Yani şiirini gözden geçir. İnnehu o yani o şiir senin şiirin demek istiyor. İnnehu şiir, şiirin rekikun cidden. Rekiktir cidden rekik. Rekik demek arkadaşlar. Rekik böyle yavan, kalitesiz, ondan sonra sıkıcı, zayıf anlamında. İnnehu rekikun şiir, o şiir rekikun zayıftır, sıkıcıdır. Cidden, gerçekten sıkıcı. Senin şiirlerin gerçekten sıkıcı ve kalitesiz demek istiyor. Rekik ifadesi sıkıcı diyoruz ama daha çok ifadeler, sözler için yani konuşmalar için kullanılır bu. Bir konuşmanın sıkıcı olması böyle bazı tatlardan yoksun ve karmaşık olmasına rekik denilir. İnnehu o şu inne innenin kardeşi inne harfu müşebbun bil fiil innenin kardeşlerinden dediğimiz bir edat. O inne yani hu onun ismi rekikun da haberdir cidden. Fegadibe kızdı seyyidul kariyeti köyün efendisi kızdı. Min den sarahatil hakimi bilgenin sarahatinden açık konuşmasından rahatsız oldu. Açık kızmasını, konuşmasına sarahat demek bir şeyi sarahaten yapmak, açıkça yapmak. İşte bilgenin açıkça, açık olmasına kızdı diyoruz. وَظَنَّ اَنَّهُ حَاقِدٌ وَحَاسِدٌ عَلَى مَوْهِبَتِهِ الشِّعْرِيَّةِ. وَظَنَّ zannetti yani düşündü ki, zannetti ki, düşündü ki ennehu o yani o bilge zannetti ki bilge o bilge hakidun kinlidir ve hasidun kıskançtır ala mevhibetihi mevhibe demek kalim yetenek anlamında kabiliyet yetenek anlamında eşşariyeti şiir. İşte diyor ki zannetti. Kim zannetti? O Seyit zannetti. Ne zannetti? Zannetti ki o yani işte bilge hakidun ve hasidun zannetti ki yani düşündü ki o kinli ve kıskançtır. Yani kininden bunu yapıyor diye düşündü. Neye karşı kinli? Kıskanç. Ala mevhibetihi mevhibesine yani yeteneğine karşı eşşi'riyeti şiirsel yeteneğine karşı kinli ve kıskanç olduğunu düşündü. Evet, ve zanne ennehu hakidun ve hasidun. Evet, onun şiir yeteneğine karşı kinli ve kıskanç olduğunu düşündü. Fe emere emretti. Neyi emretti? Bi en yuhbese habese yahbisu ya da yahbesu neyse bu meçhul yuhbesu hapsediliyor. En yuhbese hapsedilmek. Emretti. Neyi emretti? En yuhbese hapsedilmesini emretti. Yevmeyni iki gün. Kamileyni tam iki gün.
Nerede? Fi haziretil maşiyeti. Maşiye demek hayvanlar, hazire ise ahır. Evet, hayvanların ahırında tam 2 gün hapsedilmesini emretti. Ve ba'de muddetin taviletin, ve ba'den sonra muddetin taviletin, uzun müddet sonrası, uzun bir zamandan sonra cema'a topladı es-seyyidu efendi, o köy ağası, adeden ekbere min ehlil kariyeti. Adeden bir miktar, bir sayı, bir miktar, ekbere daha büyük bir miktar min ehlil kariyeti. Köy halkından daha büyük bir sayıyı topladı. Daha büyük bir kalabalık topladı. Evet, uzun bir müddet sonra efendi, o köyün efendisi köy halkından daha büyük bir kalabalık topladı. Ve kâne ehlul kariyeti, köy halkı kâne idi, ne idi? Yusaffikûne alkışlıyorlar idi. Yani alkışlıyorlardı. Lehu onu ve yebdûne ve gösteriyorlardı. Ebda yebdu açıklıyor, açığa veriyorlardı. Yebdûne gösteriyorlardı. İ'câbehum hayranlıklarını, i'cab hayranlıktır. Hoşnut olmak hayranlık. Hum onlar yani kendi hayranlıklarını gösteriyorlar. Neye? Bi mevhibetihi onun yeteneğine olan hayranlıklarını gösteriyorlardı. El feride tek, biricik. Evet. Şimdi toparlayalım. Diyor ki köy halkı onu alkışlıyorlardı ve onun biricik yeteneğine olan hayranlıklarını gösteriyorlardı. Ve fi esnâi zâlike, ve fi esnâi zâlike bu esnada, bu anda kâme kalktı. Kim? Zâlike bu el hakimu bu bilge. Bu bilge kalktı. Ve ahaze aldı. Hizâe ayakkabıyı aldı. Neyi aldı? Ayakkabıyı aldı. Kimin? Hu kendi. Kendi ayakkabısını aldı. Ve ensarafe musri'an. Ve ensarafe ayrıldı. Musri'an koşarak ilel bab kapıya. Koşarak kapıya gitti yani. Evet. Ve fi esnâi zâlike bu esnada o bilge adam kalktı ve ayakkabısını aldı, koşarak kapıya gitti. Fesele seyyidu, fesele sordu. Es-seyyidu o ağa, köyün efendisi. Neyse artık köyün başkanı sordu. Dedi ki, İlâ eyne ya hakim, ey bilge nereye? İlâ eyne nereye ey hakim?
Feecabe cevap verdi. El hakimu o bilge dahiken gülerek cevap verdi. Ene zahibun ila hadiratil maşiyeti. Ene ben zahibun gidiyorum ila hadiretil maşiyeti hayvan ahırına gidiyorum diye. Yani zaten ben gene de beğenmedim. Beğenmediğim için sen tekrar bana soracaksın. Tekrar beni zaten ahıra atacaksın. Ben şimdiden hiç bunları yaşamadan direkt işte kısadan. Ene zahibun ben gidiyorum ila haziretil maşiyeti o hayvanların ahırına gidiyorum diyor. Şöyle bu metindeki sarf kelimelerini şöyle bir tahlil edelim. Heva yehva illeti bir fiildir. Feale yef'alu babından. Heva şöyle feale yazalım. Feale bakın fethali yef'alu burası da fethali. Heva yehva heviye yehva da olabilir belki. Feale de olabilir. Sözlüğe bakmak lazım. İlleti bir fiildir. Yani yehveyudur ama bu illeti bir harf olduğu için damme düşmüş. Garip gelebilir bize. Kitabetün kelimesi mastardır. Fialetun kalıbında. Mastarın kalıplarından fialetun kalıbında. Daif sıfat müşebbehe fail kalıbında. Evet. Elka yulki bunu söylemiştik. Kasidetun kelimesinin cem'i mükesseri kasaittir. Kânû yusaffikune'yi söylemiştik. Saffaka yusaffiku tasfik, yusaffikune cem müzekker. Yehtifu, hetefe yehtifu. Hetefe yehtifu. Feale yef'ilu babından. Feale yef'ilu babından. Şöyle. Feale yef'ilu babından. Hetefe yehtifu. A'cebe yu'cibu i'caben. Deniyyun. Şöyle yazalım. Deniyyun. Pardon, şöyle iki nokta. Şöyle şeddeli yapalım. Deniyyun bu aslında ye şeddelidir. Bu failun kalıbında. Failun kalıbındadır. Şu ya, burada bir tane ya var. Bunun da ya olduğunu düşünün. Doğal olarak şeddeli bir ya ortaya çıkıyor. Deniyyun. Failun kalıbında. Hakim gene aynı sıfat-ı müşebbeh failun kalıbında. Yusafiku söylemiştik. Samitun ismi faildir. Abisun da ismi fail. Samitu ismi fail. Mazisi samata. Abisun abese. Ya besu ya bisu. Sözlüğe bakılır artık. Lefete fiili mazi yelfitu. Se'ele yes'elu. Ra'yun ra'anın mastarıdır. Bu bir mastar. Ra'yun ra'a. Ra'a baktı, gördü. Ra'yun bakış, görüş. Şecaatun mastardır. Şeca'anın mastarı. Fealetun kalıbında.
Tu'ide, e'ade yu'idu. Tabi bu kalıpları biz çok görmedik. E'ade yani başta şöyle bir hemze, fethali hemze olursa, başta fethali bir hemze olduğunda, dört harfli olduğunda mesela e'ade diyoruz. Dört harfli. Bu ef'ale babıdır. Biraz değişikliğe uğramış ama muzari de yu'idu. Muzari'de başı dammeli bir harf gördüğümüzde burası da kesre olursa büyük ihtimalle ef'ale babındandır. Şedde yoksa tabii. E'ade yu'idu, ef'ale yuf'ilu babından. Rekik gene sıfat-ı müşebbeh fail kalıbından. Gadibe yağ da bu. Evet. Sanki yuhbesu bunu söyledi. Kamilun ismi fail. Kemele yekmulunun ismi fail. Kamilun. Kemele yekmulu kamilun. Maşa yemşinin ismi faili. Maşiyun. Maşiyetun. Taviletun sıfat-ı müşebbehe. Tavule yetvulu taviletun. Seyyidun söylemiştik. Kebure yekburu ekberu. İsmi tafdil. Evet. Mevhibetun. Mevhibun. Vehebe. Yevhebu yevhibu mevhibetun. Yani mastar-ı mimi. İnsarafe infaale babından infaale yenfaalu infialen insarafe yansirifu insirafen. Musri'an ise musri'an ismi faildir. Başında dammeli mim, sondan önce kesre olduğundan ismi faildir. Esra'a yusri'u musri'un. Ecabe yucibu, ecabe fiil madi, yucibu fiil mudari olur. Ecabe yucibu ef'ale yuf'ulu babından. Dahikun ismi fail. Dahike yedhaku. Evet, bu kadar yeterli. Ve sallallahu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.